Gifko Analiz nokta com'dan selamlar. iki bin yirmi üçün ilk yayını ile karşınızdayım. Pazar İzmir yorumlarımız hem YouTube kanalımızda hem de gifko analiz nokta com sitesinde aynı anda hiçbir değişiklik olmadan yayınlanacaktır. Adana ile ilgili yorumlarım ise sadece sitemizde olarak yeni yıla güzel ve başarılı bir giriş yapmaya çalışacağız. Herkesin yeni yılını bir kere daha kutlarım ve umarım yeni yıl hepimize şans, sağlık ve başarı getirir diyorum. Pazar günü olduğu için çok da fazla vaktinizden almak istemiyorum. Alt taraftan beğeniler tamamsa yorumlarla destek olan herkese de teşekkür ediyorum ve ayrıca bizi Twitter, Instagram ve Facebook sayfalarından da takip edebilirsiniz. İzmir'de bugün çok yüksek bütçeli olmayacak şekilde otuz T L civarında bir analizle sizlere katkı sağlamaya çalışacağım. Ön planda vereceğim atlar olacak ve onlarla güzel bir değerlendirmede bulunabileceğinize inanıyorum. Düne değinecek olursak Adana'da bildiğiniz gibi YouTube yayını yapmıştık ve özellikle birinci altıgan için çok ciddi katkılar sağlayıp oldukça da önemli analizlerimiz oldu. Birinci altıganyanı güzel bir ikramiye ile değerlendiren fazlaca insan çıktı, kişi çıktı. İkinci altıganda ise her şeyi doğru yaptık, teki doğru bulduk. Kısa geçtiğimiz yer doğruydu ama son ayakta maalesef ki özellikle White Butterfly'ın kapanma üzerine kapanma yaşaması, bir türlü atı dışarıya alamaması birincisinin kaybetmesine neden oldu ve son ayakta üzücü bir şekilde ikinci altıganı bıraktık. Nasibimizde değilmiş diyelim ve bugünkü İzmir yorumlarına geçelim. Birinci koşuya baktığımızda burada dikkat çeken isim bir numaralı Master Storm. Özellikle son iki yarışında liderliği aldığında ne kadar başarılı olabileceğini bariz bir şekilde gösterdi. Bugün önde zorlanmadan liderliği alacağı koşuda beyaz bayrak ayna yarışı yapma ihtimali çok yüksek. Bir numaralı Master Storm'u ön planda değerlendirebiliriz. Rakip yazacaklar ne olur ne olmaz diye üç numaralı Cantaloupe'u yazabilirler. İkinci koşuya baktığımızda grubun üzerinde ve genel performansı iyi olan at üç numaralı Çağdaş Alaçat'ın kazanması normal sonuç olacaktır. En kötü ihtimalle yedili plase için ilk ikiyi bozmayacağını düşünüyorum ve üç numaralı Çağdaş Alaçat'ı tek başına değerlendirebiliriz. Altılı Ganyan'a baktığımızda mesafenin uzamasıyla beraber soru işaretlerinin beraberinde geldiği koşu bizleri bekliyor. üç tane atı biraz daha ön plan almak istiyorum. Eğer oyunu biraz daha böyle misliye dönüştürmeyi planlıyorsanız bu üç at yeterli olacaktır. Bunlardan biri puanlamada geride kalabilecek olan dört numaralı Rider on the Rain. Bugüne kadar çok aman aman üst düzey yarışları olmadı ama uzayan mesafede iyi koşacağının sinyallerini verdi. Grup iyi atlardan veya çok böyle üst düzey yarışlar yapan isimlerden oluşmuyor. O yüzden de Rider on the Rain birazcık uzun mesafe yaparsa O potansiyelini performansa yansıtırsa uygun isimlerin olduğu koşuda dört numaralı Rider on the Rain tatlı bir sürprizle beraber altılı ganyana başlangıç yaptırabilir. İlk sıradan değerlendirelim. Rakip olarak öncelikle iki tane rakibi var. Bunlardan biri uzun mesafe anlamında sıkıntı yaşamazsa iki numaralı Ask the Legend. Diğeri de güzel bir yirmi sekiz derecesinde bin dört yüz derecesi olan üç numaralı Glory Box. dört, iki ve üç misli oynayacaklar için yeterli. Daha geniş oynayacaklar özellikle yarın büyük ihtimalle yirmi lira ganyanı çıkacak olan sekiz numaralı Akkaya Ateşi. Son yarışı çok üzerine gidilmedi ama bir yarış önce ikinci elde ederken görüntüsü ve genel aksiyonları uzayan mesafe dahi koşacağının sinyallerini verdi. Bugün hem kilosu bu kadar uygunken hem de mesafe istediği gibi uzamışken burada bir sürpriz çıkacaksa sekiz numaralı Akkaya Ateşi bunu gerçekleştirebilir. Kalabalık geçecekler, özellikle bu ata dikkat etsinler. Daha sonra beş numaralı Acartay, altı numaralı Red Pearl, yedi numaralı Bismilli Keje ve bir numaralı Yeğenim Ela devreye girebilecek isimler. dört, iki, üç önce, sekiz yarışın sürprizi, beş, altı, yedi ve bir daha sonra. Dördüncü koşuya baktığımızda burada da ön planda değerlendirilmesi gereken bir at var. Eğer misli yapacaksanız iki numaralı Cebe Alp'i günün alternatif tek adaylarından biri olarak değerlendirebilirsiniz. Cebe Alp arası olmasına rağmen iyi bir ekip tarafından hazırlanan ve son yaptığı işler dikkat çeken bir at. Özellikle en son koşusunda öyle bir fotoyu geçişi vardı ki, öyle bir fark kapattı ki çok çok başarılı bir performanstı. Bugün geldiği grup öyle çok üst düzey isimlerden oluşmuyor. Arası var farkındayım ama bence hazırlıkları yeterli ve bugün eğer bu performansını sahaya yansıtırsa iki numaralı Cebe Alp'in bu yarışı kazanması normal sonuç olacaktır. Misli deneyecekler adaylardan, alternatiflerden biri olarak iki numaralı Cebe Alp'i değerlendirsinler derim. Rakip yazacaklara sırasıyla üç numaralı Koca Yusuf, dokuz numaralı Yalnız Ay, sekiz numaralı Varlıklı Şah ve dört numaralı Mahrubi değerlendirebilecek isimler. iki, üç, dokuz, sekiz ve dört sıralamam. Ama ben daha yüksek oynayacağım, bugün ufak bir şey yapmayı planlamıyorum ve at yazmayı düşünüyorum diyorsanız burayı kapatmaya kadar gidebilirsiniz. Ama ben oyunu büyütmek istemedim ve o yüzden de beş atın yeterli olacağına inanıyorum. Beşinci koşuya baktığımızda üç numaralı Güvendik'i günün ilk bankosu olarak öneriyorum. Güvendik ile ilgili ben son yaşta çok önemli bir analiz yapmıştım. Şu cümleleri kurmuştum. O gün de YouTube kanalında mıydık? Evet, YouTube kanalındaydık. Demiştim ki Güvendik'in son kazandığı yarış muazzamdı ve çok kolay, çok net kazandı. Bugün yarış yine süratli gidecek, kazanabilir ama kafamda birkaç soru işareti var. Bunlardan biri mesafenin bin iki yüz olması, diğeri de bu kadar iyi performans sergileyen bir attan neden kapalı gözün çıkarıldı? Bu soru işaretiyle beraber ben o gün Güvendiği banko önermemiştim ve Lokumoğlu'nu rakip olarak vermiştim. Tam da böyle kafamda gibi oldu. Hem mesafe sıkıntı yaşadı hem de kapalı gözlük çok fazla etki yapmadı ata ve, e, daha doğrusu kapalı gözün çıkarılması atın böyle çok iyi koşmasına neden olmadı. Bugün tekrardan eski takı düzenine dönüyor. Yarış muazzam süratli gidecek. Öne çıkabilecek Keleşan gibi, Mamuşoğlu gibi, Pergamon gibi, Taçsız Kral gibi, Aferda gibi isimler varken Sille Tokat ve Saluki'nin de çok beklemeden bir an önce bu tempolara katılacağını düşünüyorum. Bu kadar süratli gidecek yarışta şartlar da bu kadar lehineyken ben üç numaralı Güvendiğin kazanacağını düşünüyorum ve günün ilk bankosu olarak öneriyorum. Oyun büyütmeyi planlayanlar varsa ve ikili alacaklar varsa bir numaralı Akkuş Bey'i değerlendirebilirler. Altıncı koşuya baktığımızda altı numaralı Lady Miram'ı günün ikinci bankosu olarak öneriyorum. Ya kapatacaktım bu yarışı, geniş bütçeli bir oyun paylaşacaktım sizlerle ya da tek deneyerek biraz daha oyunu düşürecektim. Ben düşürmeye karar verdim çünkü Lady Miram benim beklentim olan, potansiyeline ve geleceğe inandığım atlardan biri. En son bir tane yarış koşacaktı. O gün de banko önermiştim. Yarıştan çıkmıştı. Favori gelince Lady Miram da sayılmıştı. Bugün daha iyi hazırlıklarla ve daha iyi idman görüntüsüyle geliyor. Eğer hazırlıklarını sahaya yansıtabilirse bence grup gerçekten geçebileceği tarz atlardan oluşuyor ve Lady Miram'ın yeni yıla kazanarak başlayacağını düşünüyorum. Günün ikinci bankosu olarak öneriyorum. Eğer buraya at yazmayı planlıyorsanız büyük ihtimalle yarın bir on beş yirmi lira ganyan çıkacak olan sekiz numaralı Prenses Melita'ya dikkat edin. Özellikle Akın Sözen'in bindiği yarışta Prenses Melita'yı çok beğenmiştim. Aksiyonları ve genel görüntüsü fena değildi. Burada Lady Miram eğer beklediğim yarışı yapamazsa bence buranın sürprizinin sekiz numaralı Prenses Melita olabileceğini düşünüyorum. Rakip yazacaklar veya oyunu büyütecekler varsa sekiz numaralı Prenses Melita'ya dikkat etsinler. yedinci koşuya baktığımızda beş numaralı Ildırlı'yı günün üçüncü bankosu olarak öneriyorum. Yarışın yavaş gitme ihtimali yüzde sıfıra yakın. Öne çıkabilecek Adamım gibi, Atik Soylu gibi, Dirlik gibi, Gökçe Star gibi, bunlara büyük ihtimalle virajda katılacak olan Nal Döken Bey gibi isimler var. O bir reis de sprinter atlardan biri ama son zamanki performansı çok dikkat çekici değil. Ildırlı ise hem iyi bir çıkış yakaladı hem de bu tip gidişatlarda sonuç alabilen bir at. Özellikle son ikinciliğinde ikincilik elde etmiş, rakibine geçilmiş gibi görünebilir ama geçildiği at Özbil'dendi. Yani Özbil'in öyle Geçebilmek, Özbildiğin üstünlük sağlayabilmek kolay değil çünkü çok güçlü bir at. O yüzden de son yarışını çok fazla ölçü almayın. Bugün uygunlaşan rakiplerin yanında beş numaralı Ildırlı'nın kazanması normal sonuç olacaktır ve günün üçüncü bankosu öneriyorum. İkili alacaklar varsa yani üç tane at dikkat çekiyor. üç numaralı Dirlik, altı numaralı Naldöken ve yedi numaralı O bir Reis. Özellikle O bir Reis ilk ikide bitirirse ikili ikramiyesini yüksek verebileceğini düşünüyorum. O yüzden de ikili anlamında bu atları değerlendirebilirsiniz. Günün son koşusuna geldiğimizde burada dikkat çeken bir isim var. yedi numaralı Cash is King. Belki de şartların sıfırlanmasına en çok seven atlardan biri Cash is King olmuştur. Çünkü bu at son zamanlarda şartlarını erken bir şekilde doldurduğu için çok ağır kilolarda koşmak durumunda kaldı ve ağır kilolarına rağmen kendince bir şeyler yaptı. Bugün kilosu nihayet düştü ve rakipler öyle çok üst düzey isimlerden oluşmuyor. Eğer son zamanki performansını tekrarlamayı başarabilirse son ayağının kazananı yedi numaralı Cash is King olacaktır. Misli deneyecekler. Cash is King'i de alternatif adaylardan biri olarak değerlendirebilirler. Rakip yazacaklar sırasıyla dört numaralı Minigun, iki numaralı Tevazu, bir numaralı Ayvalık Ateşi, üç numaralı Very Gold ve son olarak da puanlamada yarın büyük ihtimalle geride kalacak olan ama zaman zaman çıkışlarıyla tatlı sürprizler yapabilen on numaralı Ada Kızı'nı değerlendirebilirler. yedi önde, dört, iki, bir, üç ve on sıralamam. Pazar İzmir yorumları ile ilgili düşüncelerim bu şekilde. Herkesin yeni yılını tekrardan kutlarım. Alt taraftan beğeni butonuna basıp bir de yorumlarınızla birlikte bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki yayına kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.